Hoş bulduk diyelim, neyse. Ben videoyu başlatmamışım. Başlattım zannediyordum. Sezer sen gel. Daha iyi oldu böyle ya. Ölümsüzlük var arkadaşlar. Kitle Hunger Games'te olsa.
Adama dalın, gelin az şu adamı öldürün.
Sezer'i mi öldürecek?
Hayır, şurada adam beni kovalıyor.
Abi! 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 Nerede? Abi! Aksiyon var.
Öldürdü. Tamam.
Abi dikkat Sezer, yanıyorsun. Tamam mı Sezer?
Abi
Dikkat et.
söndü.
Kurtuldun mu Sezer?
Abi kılıcımı kim attı yere? Abi herkes... Abi beni koruyun. Benim kılıcımı alacağım.
Asel mi kim alevli okçu?
Ben.
Kimse.
Alev al, ok attım al.
Allah sana bir ok atıyor. Al.
Ben de ok atıyorum al.
Beyler biri abi biri alev topu attı herhalde.
Ali Gast mı?
Nereden biliyorsun?
Pak diye ses geldi. Gaz herhalde. Pa bak. Abi biri geliyor.
Kılıcı olmayan.
Bende var kılıç. Taş kılıç. Enchant.
Bir şey olmaz hadi şey. Oğlum gelsler
Size zırh falan açacağım. Gelin size zırh falan aç.
Tamam bana at gel.
Gazla yıkamaz burasını.
Aa bana pantolon at.
Sezer al. Sende var, al Sezer.
Bana pantolon at.
Ağzıma al.
Ha iyi. Bak o bahsediyor.
Altın zırh hiç kimsede yok. Tamam.
Bende var altın zırh.
Hacı gençler kıramaz burasını çünkü camlar ya, camlar şey spamlı. Yani şeyli. Kırılmıyor bunlar.
Dur al Ender Pearl atayım size.
Yani
Al Sezer. 2.
Ay, bana bir tane atsana.
Al.
aşağıda adam aşağıda.
2.
Ana iki tane kalmış adamın, iki canı.
Beyler gelin dalak. Abi atlıyordum.
Dalma dalma.
Nerede?
Dalmayın dalmayın dalmayın, canı yükseldi, dalmayın.
Kaç canı var?
9-13 oldu lan.
Oha.
Alevli ok atak mi?
Dur geçmeyin önüme. Şu taşı kırıp öldüreceğim onu.
Nasıl yani?
Lan geçme önümden.
Özür. Geçmeyelim. Abi çocuk sana mı dalıyor? Ah canım azalmasın.
Neyse kırma, neyse gelin. Biz
2 tane adam daha geldi.
kulemizi yapalım biz hadi.
Abi adam dalacak yalnız ha.
Mal.
Lan düşüyordum. Abi düşme dur. Videodayız değil mi? Evet videodayız, çok güzel. <laughs> Sezer ne yapıyorsun lan? Grek dansı. Şaka diyorum şaka. Abi ne yapacağız burada? Kaldık.
Alevli ok kulesi.
Abi bari chest
Yok oğlum, burada ölüm kalım maçı yapacağız.
arasaydık. Abi açlıktan öleceğim.
Bende al, var yemek al.
Yok yok daha atma.
Ama benim canım çok az. Golden Apple olan versin bana.
Gel buraya Sezer. Al. Al elma var. Lan Sezer
Al.
Golden Apple dedim sana.
al ya, elma var normal. Al bunları da.
Aşağı düştüm.
O neydi kız? Abi sesi siz duydunuz mu?
Ne o?
Pa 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 pa. Öyle bir ses geldi.
Hop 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 what?
Şey gibi, taramalı tüfek gibi arkadaşlar. Bak ittirmeyin, ittirmeyin.
Ben duymadım arkadaşım.
Beyler şu anda etrafımızda hiç kimse yok.
Çekil Nazo.
Dur çıkayım. Abi ne yapıyorsun?
Hemen az kişi kaldı.
Abi ellerim terledi. Dur sileyim. Dur beyler ESC'ye basayım da.
Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Zek 260 62 dünyanın en iyi skin'i.
Ya <laughs> atma be. En güzel slime'dır.
Ha sen bir videoda oğlum ya bir videoda diyor var kendine hep şey yapıyor zaten.
Şaka yapıyorum şaka. Bak.
Şakaydı. En iyisi tabii ki de Axios Prime.
Evet sizinki de güzel. Abi üçümüzünki güzel işte. Herkes sevdiğine göre aldı. Daha ne olsun.
Sevdim.
Beyler şurada chest var yalnız.
Şurada adam var.
Hayvanların bir...
Dur ben onu oklayacağım.
Bağırmasan lazım.
Ve biraz panik.
Nazım çığırma Nazım. Sen nereye lazım?
Bende panik atak var. Sonra niye sesim çıkmıyor arkadaşlar? Abicim gelin ya.
Nazım. Nereye lazım?
Ama animasyonu böyle veriyoruz beyler, bağırarak. <laughs> Tamam.
What? What? Animasyon.
Abi tam da şu an uçurumdan aşağı düşebilirim. Çok riskli bakıyorum çünkü. Sezer de orada uğraşıyor. Ben de gözetliyorum. Şu anda ortada veya solda sağda kimse yok.
Spamda var mı birisi?
Hemen bakayım. Evet, spamda da yok.
Spam gözüküyor burada.
Evet, yok spamda. Eğiliyorum değil mi lan? Evet. Spamda sıfır kişi var. Arkadaşlar şu ses bozuklukları için üzgünüm.
Spam.
Sezer'inkinden yansıyor herhalde. De diye geliyor ya.
Ya.
Oğlum laptop benimki laptop.
Ha o yüzden işte. Ha pardon. Kiminkinden yansıyor lan o? Evet.
Benimkinden laptop ya.
Ha tamam. Benim sesim normalde güzel çıkıyor.
Ben şey masaüstünü şimdi yenileyeceğim. Yani Nazım sen bilmezsin. Şevalan benim üniversiteye gidecek. Yani masa üstünde yani kulaklık alacağız. RAM'ini falan yükselteceğiz yani.
Ha biliyorum.
Laptop gidiyor.
Bende de laptop var ama kullanmıyorum.
Ablan değil mi?
Şuraya çit çekeyim mi?
Ne yapmaya çalışıyorum lan?
Sezer ablası 7 8 A'da. Benimle aynı yaşta.
Evet. Aynen.
Çekilin.
Ben çit koyuyorum.
Abi niye kasıyor oyun? Abi sebepsiz de donma için özür diliyorum
Aynen kastı.
Dur ben sen dur.
arkadaşlar. Şeyin neydi olan? He şeyin. İşte söyleyemedim şeyin.
Son oyuncu.
Hayır hayır. Serveri niye söylüyorsun abi? Neyse öğrenmiş oldunuz. Şeyin. Bizim o çektiğimiz filmin adı neydi? He, Herobrine Maceraları. Onun map'ini hazırladık arkadaşlar ikinci bölüm için. Şey oldu. 1 saat, 2 saat, 3 saat uğraştık. Bir de Sezerlerin girme sorunu falan vardı. Onları düzelttik. Ne yapıyorsunuz siz lan? Neyse boşver.
O yüzden bugün çekemeyeceğiz.
Böyle. Evet. Kasıyor yani 5 saat falan oldu. Aa pardon, çok pardon. Çok pardon. Sezer çok pardon. Yanlışlıkla vurdum. Aa yanıyorum. Hasan Emre yemek ver.
Lan tamam Sezer, vurmayın birbirinize.
Oh, ben de.
Yanlışlıkla vurdum ben.
Ödeştim.
Bana en yakın Sezer var şimdi. Şimdi Zak var. Şimdi Sezer var. Şimdi Zak var. <laughs>
Şimdi ebem var. Şimdi bebem var.
Sezer'in içine girince 0.1 mesafe. Öyle oluyor. 0.3, 0.1, 0.3. Neyse boşa.
Beyler çit isteyen var mı? Şöyle çekeyim çitleri.
Neymiş bilgisayarında TS3 programı varsa. TS3 Trabzonspor.
Burayı terk et.
TM Spor. Ha, TS3 sonoyuncu.com. Trabzonspor oley. Ben Trabzonlu değilim ama. Abi niye bu kadar kasıyor?
Sen
Bakın. Şimdi bak. Hasan Emre. Hasan Emre baksana be. Veya Sezer sana bak. Yine baktım.
şöyle bir tane blok koy Sezer şuraya. Ben şuradan şöyle okuyayım.
Bana iyi bakın. Bana iyi bakın. Şimdi hani sinirli değilim ya. Kafamda böyle şey ya. Şimdi sinirliyim bak, kızgın olacağım. Bak kızdım. Bak kızmadım. Bak kızdım.
Oğlum benim canım çok az ya. Nazım bana vurdu, canım gitti.
Yemek atayım mı?
Benim 5. Açlığım çok az.
Yemek atayım mı Sezer?
At.
Ha?
At.
Bana da at.
İlk bana vurdu, canım çok az.
Kaç canım var?
Al.
Sezer kaç canım var?
Oğlum çok az. 4 kalp mi ne eksik?
Benim oğlum senin benden fazla, benim 5 kalp eksik.
Yemek.
Bir tane daha büyük de yemeği olan tavuk versene tavuk. Lan niye vuruyorsun? Ya öldürdü ya. Ver yemek. Yemek ver.
<laughs>
Lan 3 2,5 kalp kaldı.
Lan lan vurma.
Lan bak ben vurmadım ha. Bunu Sezer vurdu.
Çünkü yapmayın şimdi, cıvıtmayın.
Size bok yemek.
Çay yok bok.
Lan bak vurma. Döverim ha. Tek buçuk canım var.
Çay yok bok.
Abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma.
Gel.
Büyüksün abi, büyüksün abi. Lan bak.
Mal yemek atıyorum kaçıyor.
He. <laughs> Ver ver. Canımı yükselteyim. Senin kaç şeyi var?
Benim 6 kalbim var şu an.
İyi. Benim 5.
Yemek atın.
Beyler bize rakip son 3 adam.
Al Sezer. Nasıl yani?
Oğlum ben de yemek ben dışarı çıkıyorum azıcık.
Dur lan ben de geleyim.
Gel ha gel bilmiyorum. Bende alevden çevrili kılıç da var. Yes.
Bende de.
Ben de geldim.
Adamda diamond zırh var. Altın pantolon var. Adam zengin. Altın pantolon almış. Kanka ne kadar aldın ya?
Ya önümden geçme, kırıyorum.
Troll troll.
Lan.
Geçmedim bu sefer.
Geçtim lan. Ben de gelin. Sakın düşmeyin, düşeni döverim.
Abi düştüm.
Yabancı bak oradan dikkatli geçin.
Tamam geçtim.
Nazım korkarak.
Evet yavaş geçiyorum.
Şuradan atlayın.
Lan ben o kadar Spidey değilim. Uhu, Spidey oldum.
Şuradan gidiyoruz. Ama Tarzan değiliz nasıl? Tamam ben blok koyacağım size. Bak şurada adamlar var.
Adam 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 gözüktü, adam gözüktü, adam gözüktü.
Tarzan Spor. Nerede?
Arkada düz köprüde, ana köprüde. İki tane. Asem ok.
Abi alır mıyız?
Lan lazım, dal lazım.
Diamond'lı. Diamond kılıcı var. Kaç.
Lazım lan.
Kaç.
<laughs> Kaçıyor.
Diamond kılıcı var. Enchantlı hem de herhalde.
Lan benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde.
Ben kaçıyorum.
Aa vuruyor, öldüm. Öldüm ya.
Hades Hades. Ben de öldüm.
Abi.
Ben de öldüm.
Zaten Ümit burada.
Abi.
Bekliyor.
Nasıl Ümit?
Ben bir yere gidiyorum hani.
Ümit SV'de mi? Bir dakika. Axios Prime. Abi Ümit yok. Abi bizi izliyordu demek.
Şurada bekliyor.
Smile 23. Abi o zaman ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bugünlük görüşmek üzere. Yanıma gelin bari lan. Öyle bitirek 3 kişi. Gelin. Ben hep böyle selfie çekerim.
Ümit'i ekleyin konuşmaya.
Durun lan. Bitiriyoruz hadi videoyu. Bitirmedim hala.
This first.
Çelik kaşar. Ay yakar. Lan gel benimle. Ay sen değil misin o? Sezer. Lan ölmedin mi? Şş.
Sezer öldü.
Sana diyorum.
Ben de öldüm.
Neredesin? Ha buldum, gel benimle gel. Gel gel benimle gel. Gel. Gel la. Sezer de gelsin.
Sezer gelmiyor.
O AFK herhalde. Gel ya.
Şurada kanka şuraya çıkabilir misin?
Nereye?
Bak buraya. Gel benimle. Buraya değil. Şu yukarıdaki yer var ya. Millet çıkıyor.
Bende uçmuyor ki.
Lan bende de uçmadı. Bak oradan koşarak geç, uçuyor. Bak böyle kanka, bak böyle.
Boş ver.
Abi çıkmam lazım benim oraya, dur.
Çıkma, boş ver hadi.
Çık, orada bitireceğim. Dur dur kanka, buldum buldum buldum. Bak kanka.
Ben 12'ye girdim.
Ne?
12.
Abi. Evet çok ballıyım. Çık o zaman hadi. Abi.
12'ye girdim, başladı, bir el oynuyorum ama.
Lan ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben kötüyüm. Abicim böyle fail yok. Üstünden geçtim resmen. Abi başardım. Hele şükür be. Kanka gelsene.
Ben şu an 12'de oynuyorum. Beni izlesene.
Tamam o zaman ben tek. Merhaba merhaba ne? Merhaba ne? Me. Hadi. Arkadaşlar bugünlük de görüşmek üzere.
Nenenin burnunu ye.
Abone olmayı unutmayın. Çok kararım karışık benim.
<laughs>
Abi şaşırıyorum. Karma karışık karar. Ne kadar tatlı. Neyse. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Diyeceğim bir şey var mı Hasan?
Hepinize selamlar.
Aleykümselam. Sezer.
Sana demedim mal.
Sezer.
Size
Söyle canım.
Diyeceğim bir şey var mı? Videoyu bitiriyorum. Canım.
Ve sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.
<laughs> Sağlık programı yapıyoruz.
Bitti. Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yo, listen up, here's the story about a little guy.